Abi şunu yapmamız lazım aslında. Komutlar basit. Burada adam var, şurada adam var.
Bitti.
Detaylar olduğu zaman çok gürültü oluyor.
Evet.
O zaman. İşte ben arkasındayım, duman açtım ya da ne bileyim işte ben dolanıyorum tankım.
Ben bunun bir klibini alayım da bu arkadaşlar inanmıyor.
Abi Yapabilir ama onu yer yani şimdi bana Robin diyor ki orada kal.
iki saat on beş dakika demiş değil mi?
Orada senin yerin çok iyi, bekle. Sonra diyor ki top kulağına vurdum, sola araçla.
Robin mesela.
Ha bak mesela yerde sadece Robin konuşuyor.
Tamam abi, Sadullah abi. Sadullah abi mikrofonu kapattı. Bence Daha fazla sorun olmayacaktı.
abi.
Bir de böyle deneyelim abi.
Ya bak tank da şu.
Hadi,
şurada adam diyecek.
Kapattım bir daha.
Resul,
Burada adam.
Ben Sadullah'ın sesini hiç duymadım. Sadullah sen
<laughs> Tamam amına koyayım. Tamam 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 Allah Allah.
Ha?
Helikopter var yüksek ihtimal.
Kim o koyan kim ya?
Hemen bakıyorum.
O koyan arkadaş kim?
Oo, sekiz bin.
Abi bir saniye.
C iki, iki, üç kişi, üç kişi, üç kişi yukarıda.
Kilos. Helal. Turgay var değil mi?
dört, dört, dört.
Mustafa.
Buran, Buran burada bekle.
Yanınızda.
dört, dört tank geliyor. Başka yok, başka yok, başka araç yok.
Nazar değmesin.
Drone görürseniz
göremiyorum.
Harikasınız. Arkadaşlar bir kişi lazımmış bakın.
dört tank orada.
Turgay bakar, Turgay bakar.
Şuradan gelirler mi?
Resul,
Evet evet, biri yukarı açıldı.
Turgay Çıkan yani yenin yerine kendisi kafasına göre ayarlar.
Hepsi aynı bölgede. üç kişi burada. Biri yukarıda, biri yolun ortasında.
Sağda.
Harika.
Ulan, Buran senden geçti bana geldi. Niye basıyorsun lan?
Yani oğlum adam paleti
beni de öldürdün
Daha çıkar çıkmaz ban. Abi bu ne ya?
Aynen,
Senden geçen menü bana geldi lan.
Tamam neyse. Ben
Abdullah helikopteri falan görebiliyor musun?
Dakika kaç lan? Daha bir saat kırk bir dakika kırk saniye oldu ya.
İbrahim bir tane F beş, bir tane de helikopter. K elli.
Benim yerim biliyorlar. Ay ay.
Şey, ben müsaade isteyecektim abi. Benim için bugün yeter.
Abi eline sağlık. Süper oldu.
Herkese eline sağlık ve hepinize teşekkür ederim. Sadullah abi özellikle sana. Hadi
Aldım uçağı.
Önünde bir tane de helikopter var mı?
bir tane K elli kaldı.
Nerede? Şu duman, şu gelen uçak sen misin?
Abi o helikopter.
Atıyorum abi, ne helikopteri ya? Ses vermedim bak, yapıştırıyorum şu an. Bak uçak.
Hmm.
Aldım.
Helal. İki.
Helikopter mi var?
Helikopter var.
Evet abi K elli kaldı.
Ee, bizde adam kalmamış ki.
Evet.
Atlayalım.
Abi, Az konuştuk böyle oldu.
Yer bitti.
Ne? <laughs> Lan havadan bir şey gelmedi size. Heliko- Hiç vurdular mı size havadan?
Abi az abi bak şöyle bir şey var ama anlamak istemiyorsunuz. Biz yerde çoğu oyuncularla klan savaşı hariç hiç oynamadık oyunu birbirimizle.
Aha, o da uçak. Ha, sen misin?
Adam ne benim oynayışımı biliyor ne adamın oynayışını biliyor.
E, oyun-
Morfosya nereye kaçtı ya? Adam eksik oldu, kaçtı gitti bak.
Burhan, şey Burhan diyorum, Ömer.
Aşağıda abi, burada değil.
Adam kayboldu ya. A'yı aldı. Nereye gitti lan bu?
Geldi.
E şey, bak o kadar rahat havalandım, şey yok. Uçak savar yok muydu bunlarda?
Yok abi, full dört tank gelmişlerdi.
dört tank.
E nerede bunlar?
Bir uçak.
Tünellere bak abi.
Abi yerin altına Bulamazsın ki.
Aha bak, aha. Aha aha şurada bak.
Sen onu vuraman abi. Kaylı olacak. Tepeye
Bak bakayım, bak bakayım. İzledin mi?
Mu? Ha, Tamam,
İzledin mi? He?
Ben ne bileyim ama yukarı gidiyor zannettim.
Nasıl soktum gördün mü?
Biraz daha sok abi.
He?
Niye bu? Sanki ben dedim ha.
<laughs> Sokamazsın dedin, ben de soktum işte.
Hayır ben bunu size yukarı
Sanki burada sokuyormuş gibi soktun mu?
İşte abi spot versenize. Spot, iki tane araç kaldı.
Abi ne bilek biz, sen termaldesin abi.
Hayır, hepiniz çıktınız mı oyundan?
Evet. Tara haritayı. O yerlerin altına bak abi, biraz daha almış olabilirsin.
Yakından olmuyor hacı. Yakından attığın zaman gidip vurmuyor. Ahmet Hoca sen mermiyle gel abi. Nereye gittin?
Mermiyle geldim hacı.
Bombay Charlie'de mi var?
Bombay Charlie'de F beşe var. Bende de F beşe var. Ama adamlar dört uçak.
Alçalsana abi birazcık daha.
Biz alçaldık. Ya K elliyi ateş etmeden vurmaya çalışıyorsun. Arkana iki tane uçak geliyor.
G'den sana dis geldi abi.
Bana şey...
Bak sis var, sis, sis. Sisin olduğu yere bakmıyor. O bizim uçak değil mi? <laughs> Sise baksana. Aa bak bak bak. Sola çıkıyor herif. Bak en sola. Bak o baktığı yerin en soluna bak.
En sol abi. En başında. Heh.
Adam dalga geçiyor.
Aldım.
Attı kaçtı.
Bir tane kaldı lan. Bir tane kaldı be. Bir tane.
Puan. Puan kasın sen şu an. Abi şu uçağa dursana.
Aha aha aha. Dur. Allah seni, bak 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 bak.
Dedim abi sana o şeylerin içinde diye. Bakmıyorsun sen, tepeden tepeden bakın.
Allah pisi pisine kaybettik oyunu ya.
Ah Giray ah. Görmüyor ki. Smoke var, bakmıyor oralara.
Vallahi pisine gitti.
Burada haritalar düzleştirilmişler mi? Eskiden böyle değildi galiba. Eğimler falan vardı.
Aynen gözüküyor da değişti biraz.
Resul C'ye hapis C'nin sağdan içine gir C'ye, tamam mı?
S bin dört yüz elli üç.
C'nin içine direkt tamam.
Kendini C'ye at.
S bin dört yüz elli üç. Ha, Witfire.
Ben B'yi keseceğim, B'ye girmeyeceğim.
S bin dört yüz elli üçe başvuru olması lazım. Umut.
Drone görürseniz söyleyin.
iki.
Bak dikkat edin şuradan B'den.
Evet evet oraya bakacağım.
Havada uçakları var. Bir tane attım.
Aynen Umut, onu al.
Bizim tanklar şurada dikkat etsin. Bu pozisyona.
M yüz yirmiler geliyor.
Bir dahaki indirim Samet, Ee, Ne zaman?
Attım, döndüm. Ben de attım abi.
Kasım'da. Sürpriz olmazsa.
dört tane füze geliyor.
Attı dönüyor. Attı dönüyor. Size attı hepsini bence.
Öyle şey yapma.
Dedim oraya.
Aynen doldu.
Yanıyor
Orada şey yapacağız.
Ben geri döndüm abi.
ee, böyle Başvuru oldukça aktif oyuncu.
Aa, gitmiş biri.
şeyleri, Aktif olmayanları çıkartacağız.
B tehlikeli, B'ye girmeyeceğim ben.
S T L, S T L.
Var mı başka oldu acaba?
Helikopter yok değil mi?
Küçük bir küçük bir araç sanki bu ya.
Evet abi, küçük, hızlı gidiyor.
A'daki.
Bir tane şey geliyor ya. Uçak geliyor. Dümdüz düşüyor. Attı ama
attım ama, attım ama zor biraz. Ha isabet dedi lan Su otuz dokuz.
Drone kaldırdı abi. A'dan drone kaldırdı.
öldü, Öldü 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 öldü.
A'dan drone kalktı.
Onu görüyorum da.
Şunu. Şu. Bassam mı ona?
Tamam, dronlar düştü.
Eren, uçak görebiliyor
Orada uçak da var bu arada.
Abi ben bir tane M yüz yirmi yedim.
Düş, düştü abi.
Ee, tamire doldum.
Hayır, hayır.
M yüz yirmi attım, isabet dedi.
Düştü abi.
Bir yerde uçak var.
Vurdu. Ha onu bilmiyorum. Ama o drone
Uçak geliyor.
Duruyor işte. Ne Bizim adam.
geliyor la. Geliyor İbrahim geliyor.
Uçak da aldı.
İbrahim A G S bu ne?
Vurdu, düştü düştü o düştü. Ağır hasarlı
Aa, şey şey. İbrahim sağında sağında Dibinde.
Gördüm. Gördüm. Komutanı gitti.
Abi tankta ne var zaten komutan?
on altı.
Evet.
Aa ben de öldüm ama o da öldü.
Mustafa, Mustafa.
Tamam, uçaklarını aldım.
Orada bak, orada iş oldu, öldüm de. Aa ne oldu deme.
Burak,
ben ben sağ tarafı takip etmiyorum ki. Bir roket atıyor bana şu an.
Havada sizi darlayacak bir şey kalmadı.
Havada bir şey var.
Şu an yukarı tırmanan
ben ne bileyim.
Ben.
Aa ne oldu ya?
Bir tane daha var abi base'lerin orada. Bak M yüz yirmi attım, o da attı bana. F on altı var.
Mustafa bana roket geldi, gördün mü?
Gö gördüm de abi, gelişini Anlamadım.
nereden, nereden geliyor bu?
E, tam karşından geliyor olması lazım abi.
B'ye bir destek gideyim ben C'den.
B'ye gitsin bizim iki tankçı da desteği. İkisi de gitsin.
Tamam.
Eren alçal biraz yüksektesin.
Yeri yüküm abi la.
Hafif baktığın yönden geliyor gibiydi abi.
Burada bir uçak var, bizim mi o?
Harbi abi onu ben füze zannettim.
dokuz M at. Eren dokuz M at. Sağında sağında.
dokuz M yok, dokuz M yok, dokuz M yok.
Ay, gitti.
evet, full Şey
Aa tankı gördüm, burada gördüm. Burada
full M yüz yirmi aldım.
Ha şurada şurada.
İki uçak mı var?
B M P mi lan o?
Birisi benim, diğer uçak nerede?
B M P, B M P var, B M P var.
B M P bu buradaki.
Abi, Meftun abi sağında, orada, sağında, sağında abi, sağında.
Oraya Çaktım.
Aleykümselam Pretron, hoş geldin.
Tam şu, tam önünde abi şu an.
Yürü abi, üstünden uçak geçti F on altı.
Abi altında da anti-air var bu arada, haberin olsun. Meftun abi düz durma. Düz
Ben şu B M P'ye basayım mı? Bu B M P işaretliyor beni.
Ben basıyorum B M P'ye.
Soluna dikkatli oldu abi. Soluna dikkat. E, tam iki kişi basıyorsunuz şu an.
R yetmiş yedini at abi. R yetmiş yedi vurur onu bu arada.
İbrahim sen direkt e, karşına bak. E, Resul, Resul abi sola, sola baksın bence. Aynen.
Abi sen uçak savara götürüyor, dikkat et.
Gördün İbrahim abi.
Sis attı.
Şu açıkta abi vurur. Değil mi? Aa değilmiş.
Uçak savarı vurdum. Rus yirmi üç.
Hızlı.
O, tamam düştü.
Güzel.
Ben abi gördün mü benim füzenin patladığını?
Abi sana füze geliyor, füze geliyor, manevra yap.
Şuralarda.
Bir tane daha var şurada arkada.
Bu tarafta.
Şuradan tam markımda.
Basıyorum.
Trailermiş o.
Ben de aldım silahçısını.
Ha, strela varmış lan.
Ele.
Metehan abi gördün değil mi? Benim füzenin boşa patladığını.
Neyi? He lan o ne alaka?
Abi.
Orada niye patladı o?
Öyle canı sıkıldı abi, öyle oluyor bende.
Ama bir şey diyeyim mi bak dokuz M al.
Ağamı çalayım abi ya. kırk çeken var ya.
Ya işte neyse al işte onu bir en ısı füzesi al yani demek istediğim.
üç tane al en az. üç tane bulunsun. beş tane çok tabii.
dört tane çekiyorum ya.
Ya dört dört yap işte ya.
dört çekiyorum, altı tane.